Tatlı Tarif kanalından herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kıymalı yaprak sarması tarifimi paylaşacağım. Yapım aşamasına geçebiliriz. Pirincimin içerisine doğramış olduğum bir adet büyük boy kuru soğanımı ekliyorum. 3 diş sarımsağımı ekliyorum. Sarımsaklarımı ezdim. Dilerseniz küçük küçük doğrayabilirsiniz. Bir çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Ve çeyrek çay bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Ve bir adet büyük boy domatesimi ekliyorum. Domateslerimi ben robottan geçirdim. O şekilde ekliyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar biber salçası. 2 yemek kaşığı kadar da domates salçası ekliyorum. Maydanozlarımı ufak ufak doğradım. Yarım demet maydanoza yakın neredeyse doğradım. Ve 100 gram kadar da kıymamı ilave ediyorum. Tuzumu ekliyorum. Tuz ve baharatları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kuru nane ekledim. Karabiber ekliyorum. Pul biber eklemedim arkadaşlar. Normalde biz acı seviyoruz. Fakat küçük bir kızım olduğu için ona biraz ayırıp sonradan ilave ettim ben. Bilginiz olsun eğer acı seviyorsanız. Biraz da nar ekşisi ekliyorum. Ve iç harcımı karıştırdım. Kabım küçük geldiği için daha büyük bir kaba koydum. Güzelce iç harcımızı karıştırıyoruz. Şimdi sarmaya başlayabiliriz. Bir tane yaprağımı alıyorum. İç harcımı ekledim. İnce olacak şekilde düzeltiyorum ve yaprağımı sarıyorum. Bu arada sıcak suda kaynatıyorum arkadaşlar bir yandan. Gördüğünüz gibi bu şekilde sardım ben. Yapraklar bitene dek aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bu arada kanalıma da abone olursanız eğer çok mutlu olurum. Bana destek olmuş olursunuz. Yapması biraz zahmetli ama yemesi de bir o kadar keyiflidir sarma tarifi. Yapraklarımı sardım. Şimdi üzerine dökeceğimiz suyumuzu hazırlıyoruz. Bir miktar sıcak su ekliyorum.
Ve içerisine bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası ekledim. Bir miktar tuz ilave ediyorum. Yapraklarınıza bakın arkadaşlar. Eğer tuzlu ve salamuraysa mutlaka yapraklarınızı suda bekletmeniz gerekiyor. Yoksa gerçekten çok tuzlu oluyor. Bir miktar da kaşığımın ucuyla limon tuzu ekledim. Biraz da sıvı yağ ekliyorum ya da zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştıracağım. Yapraklarımın üzerini geçmeyecek kadar döküyorum. Önce harlı yüksek ateşte kaynatıyorum. Ondan sonra ocağımın altını kısıp yavaş yavaş pişiriyoruz arkadaşlar. Yapraklarının üzerini bir tabak yardımıyla kapatıyoruz. Dediğim gibi önce yüksek ateşte sonra kısık ateşte kontrollü olarak sarmalarımızı pişirelim. Evet arkadaşlar, benim sarmam pişti. Çok lezzetli oldular. Yanında yoğurtla servis edebilirsiniz. Üzerine tereyağı kızdırıp dökebilirsiniz. Bu şekilde de güzel oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Kanalıma abone olmayı ve bana destek olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.